soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata. O plomo. <laughs> Dümen yapan rapçilere koruluyorum Sonra 5 dakika geçiyor bunu unutuyorum 21 yaşında oldum bir Escobar Sanki paraları koyacak yer bulamıyor Hako yeni nesil Escobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmuyor sayı donat Yola çıktım bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polat yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı kuruyum yarı elit bunu seviyorsun Islarlasan bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hako işi biliyorsun Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım El arabasıyla dışarı çıkarım Maalesef yürütmüyor taş şutlarım Diyor Hakon attın bu işi kaptım Onlar yapamaz dediler ama yaptım Herkes konuşuyor sen beni anladın Uçamıyor kelebeğim çünkü altın Bizimle düşman olan bizden bıkar Kısaca babalar sözünü tutar Hako, Sen mi yapacaksın sen mi edeceksin falan dediler Vallahi ben yaptım Hakon yeni nesil kobar, Alıyorum bir saat. 35 olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polar yeah. Hako yeah. yeah. yeni nesil eskobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay Bir tane dostum var ona derim can polat ye